Gülbahar Barajı'ndayız. E, su doluluk seviyesi oldukça düşük. bin dokuz yüz doksan altı yılında barajın yapımına başlanmış. iki bin üç yılında baraj teslim edilmiş. yirmi iki yıl boyunca baraj suyunun verildiği ovadaki su e, mekanizması, sulama mekanizması kurulmadığından dolayı baraj yirmi iki yıl boyunca atıl durumda kalmış. Yani takriben yirmi dokuz otuz yıl bu barajın bir geçmişi var. E, bu süre zarfında tabii etraftaki bütün çar, çöp, işte mil, kum, çakıl, yağmur suları ve diğer erozyona sebep olan faktörlerden ötürü baraj gölüne dolmuş. Doğal olarak başlangıçta hedeflenen metreküp miktarı ile şu anki metre, su metreküp miktarı aynı değil. E, zamanda tedbirlerin alınmamış olması, işte baraj seviyesinin belli bir dolulukta tutulmamış olması bugünkü sonucu doğurmuş. Daha da önemli bir şey daha söyleyeyim. E, Sütaş Gülbahar Barajı'na da musallat olmuş. Suyun yüzde yirmisini kendi çiftliğinde peyzaj düzeninde kullanmakta. Bu da düşük olan su seviyesinin aslında çiftçiyi olumsuz yönde etkilemesine yol açacak. E, muhtemeldir ki birkaç güne kalmaz çiftçi e, tarlalarını, tarlasını ekecek e, suyu bile bulmakta güçlük çekecek, yaşayacak. Önce bu su aslında sulama amaçlıdır. Herhangi bir kuruma, kuruluşa verilmemeli. Verenler suç işlemekte ve doğal olarak e, ovanın verimli bir şekilde işlemesini engelleyici bir e, sonuç doğurmakta bu durum.